Evet, acele edelim. Buraların pırıl pırıl olmasını istiyorum. Ben o Mallorca'daki İspanyol hanımefendinin ne demek istediğini gayet iyi anlıyorum. Ah Ateş Bey, ah Ateş Bey. Ah, ne olacak şimdi gerçekten.
Sen beni mi şikayet ediyorsun?
<laughs> Ateş Bey, olur mu efendim hiç öyle şey? Estağfurullah. Sadece biraz fazla dağınık kalmış gibi de ortalık.
Ya haklısın, dün akşam biraz fazla abarttık sanki.
Evet, yani şey olduğu için biraz.
Leyla'yı gördün mü?
Hayır efendim ama muhtemelen çocuklarla birliktedir, Umut Beyler'de.
Bak bak gördün mü? Merak ediyor Yakup abi.
Bırak etsin etsin.
Dün akşam görmedin yani.
Ama bir şeye ihtiyacınız varsa bendeniz memnuniyetle yardımcı olabilirim.
Yo, merak ettim sadece. Kolay gelsin.
Barış.
Efendim abi.
Seninle şu elbiseyi bir okutalım sen. Ha?
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Meryem. Sen de bu güvenlikçinin yediği bütün haltları anlatıyorsun İlter'e.
Ya ben ne diyeceğim İlter'e Yakup abi?
Ananın örekesini diyeceksin. Ne diyeceksin? Biz o kadar konuştuk. Ne bileyim video göster. Kadınlara kızlara sarktın de. Yap et ama Onur'u oraya aldır. Tamam.
Tamam tamam. Halledeceğiz.
Barış.
Burası da temiz. Oradan bak.
Oh, Meryem Hanım en nihayet teşrif edebildiniz. Siz de mi partilediniz?
<laughs> Ay olur mu öyle şey İlter Beyciğim? Biz dünden beri nelerle uğraşıyoruz siz bir bilseniz.
Nelerle uğraşıyorsunuz dinliyorum. Meryem Hanım sizin gözünüz göz değil.
Siz çok şey yapmayın İlter Bey, biraz yoruldu Meryem Hanım.
Geceden kaldı herhalde. Meryem Hanım bir gözünüz toprağa bakıyor, öbür gözünüz bambaşka bir yere.
Sormayın İlter Bey, ben dün videoyu gördüm böyle oldum.
Ne videosu?
Hemen gösteriyorum İlter Bey. Yalnız bu bir skandal.
Osman mı bu?
Ta kendisi.
Biz Ateş Bey'e göstermeden önce hani size bir danışalım istedik. Ne yapmak gerek, ne düşünürsünüz hani insan yönetimindeki tecrübenizle.
Kovmak gerekir tabii ki. Böyle terbiyesizlik mi olur mu canım? Hadsiz, ahlaksız. Ben derhal onun iş akdini feshetmeye gidiyorum.
İlter Bey, siz hiç şey yapmayın. Biz çünkü kendisini kovduk, zahmet etmeyin.
Ama o zaman niye bana ne yapalım diye soruyorsunuz? Bu bir. İkincisi böyle şeyleri yaparken benim müsaademi alın lütfen.
Tabii ama biz zaten sizin çok hoşunuza gitmeyecek bir durum olduğu için hani böyle bir hareket yaptık. Ayrıca kendisi de suçunu kabul etti. Tıpış tıpış gitti yani, bir sıkıntı yok.
Hadsiz, şerefsiz, terbiyesiz.
En doğrusunu yapmışsınız.
Teşekkür ederiz. Sanıyorum bir güvenlik görevlisi aranacak bundan sonra. Ben diyorum ki o bulunana kadar ben güvenliğin başına geçeyim. Hani çoluk çocuk var. Küçük hanım da geçenlerde bir kaybolmuş galiba, haberini aldık.
Ama siz seyis değil misiniz efendim?
Tabii öyleyim fakat benim güvenlikteki tecrübem biraz daha fazla. Yani kendimi daha iyi gösterebileceğimi düşünüyorum. Holdingler olsun, bankalar, iş insanları, selebritiler.
Kendisi zamanında onların en üst düzey güvenlik görevlisiydi. O yüzden bizim aklımıza şöyle bir şey geldi. Mesela kendisi sabahları atlarla ilgilensin. Ondan sonra da tüm gün güvenliğimizi onun emin ellerine teslim edelim misal.